Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi. Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde 3 ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde 3 kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı. Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında 3 sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü, çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu.
Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. 3 yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı. Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı. Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı. Biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks, bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde 3 ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu.
Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar: su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, 3 gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu. Ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve külkedisi 2 saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi. Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler. Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu. Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi. Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi. Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı.
Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu. Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar.